Arkadaşlar merhabalar. Mardin'den herkese selamlar. Bugün yine hava güzel değil arkadaşlar maalesef. Ve bir damızlıkları göstereyim dedim arkadaşlar. Uzun zamandır paylaşmadık kuşlarımızı. Siz değerli abilerimize. Damızlık kümesinde arkadaşlar bayağı kuş verdim. Kuşları azalttım. Bu çakmaklılar vardı, beyazlar vardı. Onların çoğunu verdim arkadaşlar. Biraz bu kırık havadan dolayı kuşlar sıka giriyordu, serte giriyordu. İşte uçuramıyorduk, kaybediyorduk. Beyazlardan hazırladığım kuş vardı bir tane. Bir ara onu göstermiştim, yine paylaşmıştık festivale hazırlıyoruz diye. O kuşu da kaybettik maalesef arkadaşlar. Dumanlılardan uçurduğum kuşlardan kaybettiğim oldu. Şu kuşun öz kardeşini kaybettim. İşte elimizde kalan kuşlar arkadaşlar bunlar. Şu geçen arkadaşlar sahiplendireceğim kuşlar vardı. Şu beyaz onların babası arkadaşlar. Bu kuş boz atıyordu. Şu kuş da bir tane birazdan göstereceğim kuş. Gök tepeli kuşu çiftleştirmiştiler arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. <clears throat> O kuş, bunlar o kuşların babasıydı arkadaşlar. Onlar da bir abimize verdik. Bunlar arkadaşlar şu an yumurtada arkadaşlar. Şu gökler, şu ayrı, şu ayrı. Şunlar zaten kızım arkadaşlar. Şu beyaz tepeli arkadaşlar şu göğün yavrusu. Gökbeneklinin yavrusu. Bir tane de kardeşini belki görmüşsünüzdür. Yukarıda yavru da uçuruyorum. Şunun kardeşi. Şu benim benekli arkadaşlar. Uçurduğum dumanlının teyzesi olur. Şurada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu uçurduğum dumanlının anne babası arkadaşlar. Anne, şurada baba. Bir çift yavruları var. Bunlar da yetişti. Bunlar da İstanbul'da bir arkadaşımız var. Ona sahiplendireceğim. Hediye edeceğim daha doğrusu arkadaşlar bunları. Bir uçursun bakalım. İnşallah orada uçurabilir. Bizim burada kırık hava muhabbeti var. Bir türlü kuşu günlük uçuramıyoruz. Şunlar arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar şu az önce gösterdiğim büyük beyazın arkadaşlar önceki dişisi buydu. O sahiplendiğimiz, yani Hacı abinin kuşlarını sahiplendirdiğimiz kuşların annesi buydu arkadaşlar. Şu mavi.
Babaları da o beyazdı arkadaşlar. Onların altından boz geliyordu arkadaşlar. Yani ne diyor, sabuni mi diyorsunuz? O kuşlar çok güzeldi arkadaşlar. İşte biz fazla bilmiyorum, abartmadığımız için mi? Yani ne olursa olsun hani şey yapmıyorum. Şu an şu boz kirliyle bıraktım. Bunu da o hacı abimiz sağ olsun bize hediye etti. Büyük bir kuş arkadaşlar. Ben bunları beraber bıraktım. Şöyle göstereyim. Boz kirli. Eski Mardin kuşu arkadaşlar. Çok eski bir soy. Ama dişi tüyde büyük ihtimalle yumurtlamıyor. Yani bir hafta oldu işte getireli. Yumurtlamıyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar dumanlılardan bir tane erkek var. Ayna kuyruk. Bunun da babasını verdim arkadaşlar. Annesiyle bıraktım. Annesi de daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Kurumaya girmişti. Şimdi biraz kurtardık onu. Ama yumurtlamıyor arkadaşlar. Kuyruğunu çektim biraz kan çalışsın diye. Bakalım arkadaşlar, inşallah yumurtlatabilsek bu kuşumuzu. Bu da çok güzel bir kuşumuzdu. 3 yıl boyunca uçurduğumuz, izlediğimiz bir kuştu. Bakacağız artık arkadaşlar. Erkeği de çıktı. Erkeğini de göstereyim arkadaşlar. Şu arkadaşlar dişi annesi normalde. İşte onları beraber bıraktım yavru almak için ama dişi yumurtlamıyor. Bakalım arkadaşlar, vitamin de veriyoruz, ilaç da veriyorum. Allah'tan kurumadan kurtulduk arkadaşlar. Kuş neredeyse ölmek üzereydi. Bunlar arkadaşlar, bunu da uçuracaktım. Hatta çıkarıp uçurdum. Bunlar biraz sertti. Kaybederim korkusuyla bıraktım arkadaşlar, uçurmadım. Zaten bildiğim kuşlar. Bunların inşallah soyunu devam ettireceğiz. Bunları üretmeye çalışacağım. Çünkü birçok kuşu verdim zaten arkadaşlar. İşte şu dumanlı, iki takım dumanlı var arkadaşlar. Şu bir. Bir de bir takım burada var. Bunlar var. Boz kirli ile gök tepeli arkadaşlar. Büyük bir kuşumuz bu da. Bu da dişisi arkadaşlar.
Şu beyaz arkadaşlar 12-13 yaşında var. Çok büyük bir kuş. Tutabilsem hatta gösteririm de. Şu benim beyaz tepeli de dişi inşallah yetişirse arkadaşlar. Şu an kızma. Onunla bırakacağım. Bir de içeride yavrular var arkadaşlar. Bir çift yavru var. Bunlardan da bu beyazlardan da son bunlar kaldı. Bunları da İstanbul'daki abimize vereceğiz. Ona sahiplendirdik. Bir beyazımız da şurada. Kardeşi. Bu da kardeşi arkadaşlar. Şurada yumurtada var arkadaşlar. Şurada mavi yumurtada var. Bir tane de yavrumuz var. Şurada arkadaşlar. Şu da dumanlı saz kanat ayna kuyruk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşları bayağı boşalttım kümesi. Yani sıka giren, serte giren kuşların hemen hemen hepsini çıkardım. Çünkü kaybediyorduk. Üzülüyor ister istemez insan. Yani emek veriyorsun, kuşu hazırlıyorsun. Sonra kaybediyorsun. Bir tane de arkadaşlar şunu da göstereyim. Bekçi köpeğimiz Leys. Leys. Gel. Gel. Leys. Gel oğlum. Leys. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Şşt, sakin ol. Leys. Şunu da arkadaşlar kediler için getirdim. Kedi düşmanı Leys. Bende bir de Hint horozu var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Hazır kümesleri tanıtmışken. Şöyle Arap. Gel. Bir de ispençler de var arkadaşlar. Onları da gösterelim. Belki seven merakçı arkadaşlarımız var. Kız. Gel.
Öyle işte arkadaşlar, merak yani. Kuşlar bu şekilde arkadaşlar. Yani 3 takım orada. 2 takım da kuşumuz burada var. Zaten bunlar bile fazla arkadaşlar. Bunlardan bile fazla vermeyi düşünüyorum. Biraz erkek fazlamız var. Olursa erkeklerden belki veririm. Yani 2-3 takıma kadar indireceğim kuşları. Biraz havadan dolayı arkadaşlar. Havanın kötü olmasından dolayı kuşları uçuramıyoruz. O yüzden pek tadı tuzu kalmadı.